Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5 3725 menü nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tarayıcımızı açalım arkadaşlar. Arama kısmına menü yazalım. En son çıkan siteye tıklayalım arkadaşlar buradan. İndire tıklayalım. Tekrardan indire tıklayalım. Tamam diyelim. Evet, başarılı bir şekilde indirmiş olduk. İndirenler klasörüne girelim arkadaşlar ve menüyü masa üstüne çıkartalım. Tümüne evet diyelim. Böyle bir dosya karşımıza gelecek arkadaşlar. Buradan 4 dosyayı GTA 5'in konumuna doğru atalım. Bu şekilde alıyorum arkadaşlar ve GTA 5'in konumuna atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kurmuş olduk. Oyuna geçelim. GTA 5'e tıklıyorum arkadaşlar buradan. Evet, oyunumuz başarılı bir şekilde açıldı arkadaşlar. Ve dışarı çıkalım. F8'e basalım. Böyle bir menü karşımıza geldi arkadaşlar. Buradan ben dili Türkçe yapacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size kalmış bir şeydir. Buradan arkadaşlar araba ayarlarına giriyorum.
Araba oluşturucuya girelim. Ve aracımızı seçelim arkadaşlar. Burada. Evet. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde çalıştı menü modumuz. Gördüğünüz gibi. Aracımızın içi bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi. Sorunsuz bir şekilde çalıştı oyunumuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.